Fenilketonüri hastalığı kalıtsal bir hastalık. Yaşamları boyunca tüm hayvansal proteinleri tüketemedikleri bir hastalık. İçerisinde düşük proteinli makarnalar, tel şehriye, gofret gibi ürünlerin olduğu gıda kolilerimizi vatandaşlarımıza sağlayıp özel besinlerle beslenmelerini hedefliyoruz.
Bizi nasıl buldular ona bile şaşırdık. Eve geldiler, bize haber verdiler. Çok mutlu olduk. Çünkü bizim hastalığımızın çok farkında olmayan insanlar var. Ürünlerimiz çok pahalı. Kesinlikle bulamıyoruz. Türkiye'nin bir iki yerinden sipariş verebiliyoruz. Çok yüksek mevlalarda para ödüyoruz.
Mersin'in tüm ilçelerinde bulunan 28 teslimat noktasından vatandaşlarımıza bu ürünlerimizi teslim edeceğiz. Vatandaşımızın cebini bir nebze de olsa rahatlatmak için ulaşımını sağlayacağız.
Çok güzel ilgileniyorlar. Haber verilecek. Gelip alacağız yani. Alamayan insanlara çok büyük destek. Vahap Seçer'den çok memnunuz.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.